Bugünkü videomuzda iki günün ardından tekrardan V S yapıyoruz arkadaşlar. Tekrar toplarımızı aldık arkadaşlar.
Evet.
Şuradaki barların içinden geçirmeye çalışıyoruz arkadaşlar.
Şuradaki şuradaki deliği arkadaşlar.
Onun içine girdi mi yeter arkadaşlar zaten. E şimdi ilk atışıma geçiyorum arkadaşlar.
Şöyle. Yani çünkü gibi aynı atışlar var. Atabilirsin. Bu girmedi. Şuradaki girecek mi? Bu da girmedi arkadaşlar. Bu girdi arkadaşlar.
Evet, bir tane girdi arkadaşlar.
Ve bu da girmedi.
Evet, topları değiştirebilirsin.
Bir tane soktu.
Tekrar aynı toplar.
Şurada basketbol topu sırada. Şık bir vuruş ama olmadı.
Olmadı. Ve evet arkadaşlar, bir tane attım.
Neyse.
Sıra Berat'a geçti arkadaşlar. Geçebilirsin Berat. Arkadaşlar sıra Berat'a geçti. Gördüğünüz gibi atışlarını dizdik Berat'la birlikte başlayabilirsin Berat.
Evet. Başlayayım.
İlk atışı evet oldu arkadaşlar, girdi.
Girdi. Bu da girdi.
İkinci atışı girmedi arkadaşlar.
İçine mi girmesi bu?
İçinden çıktı.
Bu girdi.
Evet, bu girdi arkadaşlar.
Evet.
Evet, Berat bir sıfır önde arkadaşlar. beşte bitiyor bu arada. Ve evet arkadaşlar, sıra bana geçiyoruz. Arkadaşlar sıra bende.
Evet.
Hatırlarsınız Berat bir sıfır olmuştu.
Evet, ben yenmiştim.
Ee, başlıyor.
Başlayabilirsin. Bunu atamadı.
Aa,
Böyle. Bunu atamadı arkadaşlar. Bunu da atamadı arkadaşlar. Bunu atabilecek mi şu an basketbol topundan sonra? Bunu da atamadı arkadaşlar. Şunları çekebilir. Yani basketbol topu görüyorsunuz.
bunu atacağım.
Atacak mı? Bunu da atamadı arkadaşlar.
Hayır.
Hiç atamadı. Ve bana geçiyoruz.
Arkadaşlar sıra Berat'ta. Başlayabilirsin Berat.
Evet. Atıyorum.
Atabilirsin. At. İlk atış olmadı. İkinci de olmadı arkadaşlar.
Evet, ben kazandım.
Üçüncü oldu arkadaşlar. Ve Berat iki sıfır önde arkadaşlar. Ama geri dönüş yapacağım. Ve tekrardan bana geçiyoruz. Arkadaşlar sıra bende, atışlarımı atacağım şimdi.
Evet, atabilirsin. Bu arada ben kaç, kaç sıfır yeniyorum?
iki sıfır yeniyorsun Berat. Bu da olmadı arkadaşlar. iki sıfır Berat. Beni kandırmaya çalışma. Evet, bir tane girdi arkadaşlar.
Evet, bir tane girdi.
Evet şunu.
Bal çekebilir arkadaşlar. Bunu kenara çekti. Onu kenara çekti. Zaten küçük top ona vursan zaten o da girerdi.
Evet, yani iki tane olmuş oldu. Ah.
Son iki top basketbol topuyla futbol topu burada ve burada girdi.
Evet, bu da girdi arkadaşlar. İkinciyi de attım.
İkinci üç tane attı arkadaşlar.
Evet, üç tane atmayı başardım arkadaşlar. Ve Berat'a geçiyoruz.
Bakın.
Sıra Berat'ta, hatırlarsanız üç tane fırlat atmıştım arkadaşlar.
Benim dört tane atmam gerek.
Başlayabilirsin Berat.
Bunu atamadım.
Bu olmadı. Bu da olmadı.
Bu olmadı. Bunu atamazsam zaten kaybediyorum arkadaşlar.
Evet.
Ben
Evet. iki bir öne geçiyorum. iki bir oluyor arkadaşlar.
bana bir tane atmışsın arkadaşlar.
Hala gerideyim ama sonuçta iki bir arkadaşlar.
Ben
Arkadaşlar sıra bende. Hatırlarsanız iki bir olmuştu skor.
Evet, ben yeniyorum hala.
Ee, atıyorum.
Atabilirsin. Küçük top. Bunu attı mı atamadı arkadaşlar. Şimdi bunu atacak mı? Bunu da atamadı arkadaşlar. Bunu atamadı.
Bir dakika arkadaşlar.
E, girmedi girme.
Bekle bir. Tamam, ben bir çözüm buldum arkadaşlar. Evet, iki tane attım arkadaşlar.
Aferin. E, çok iyi bir fikir. Sıra basketbol topu. Bunu da atabilirsin. Evet, bir tanesini çıkardı.
Evet, iki tane attım. Hayır arkadaşlar ama o iki tane.
Bir, bir tane.
O olmuş arkadaşlar. Sıra Berat'ta, bir tane atmıştım hatırlarsanız.
Başladım.
İlk atışı olmadı. İkinci atışı, ikinci atışı da olmadı.
Aynı seninki gibi oluyor.
Üçüncü atışı, üçüncü atışını atacak şimdi Berat.
Şunu çekeyim ben.
Üçüncü atışı olmadı. Dördüncü atışı da olmadı.
Bunu atamasam Mami kazanıyor yani. Bunu attım. Beraber arkadaşlar ve son iki tura geçiyoruz.
Evet arkadaşlar. Arkadaşlar sıra bende, hatırlarsanız berabere kalmıştı önceki tur. Ve başlıyorum arkadaşlar.
Evet mi?
Hayır çıkma.
Çıktı.
Çıkma.
Girecek mi girmedi? Bu da çıktı. Çek, çekebilirsin.
Kenara çekeyim arkadaşlar.
Diğerini de çek.
Ay yanlış mı? Neyse burada kalsın arkadaşlar. Daha yeni olduğu yerde kalsın. Evet arkadaşlar.
Ve bir tane attı. Bir tane attı. Ve bir tane attı arkadaşlar ve bana geçiyoruz. Bay bay.
Arkadaşlar sıra Berat'ta arkadaşlar. Hatırlarsanız ben bir tane atmıştım. Şu anda durum iki bir hala arkadaşlar. Berat yeniyor.
Evet, başladı. Bu olmadı.
Bu olmadı.
Birazcık sert attım.
Bu da olmadı evet.
Bu da olmadı arkadaşlar.
Bu da olmadı evet.
Bu oldu mu?
Evet geri çıktı.
Evet arkadaşlar. Bunu atamazsan Mami kazanıyor.
Evet.
Ve girdi mi?
Evet arkadaşlar Berat bir tane attı. Yani tekrardan beraber arkadaşlar. Ne oluyor? Arkadaşlar sıra bende. Ee, şimdi başlıyorum arkadaşlar.
Başlayabilirsin. Az önce beraber beraber kalmıştık küçük topu.
Hafif açacağım. Oldu mu? Oldu mu? Ve oldu arkadaşlar.
Bakalım. Evet, girmişim, tam içine sokalım. Tabii.
Evet ikinci atışıma. İkinci atışıma.
Oldu mu? Olmadı. Ve bu da olmadı arkadaşlar.
Ve o üç tane.
Evet.
Üç tane mi? Evet üç tane. Dördüncü. Ne oluyor? Evet üç tane attı arkadaşlar ve bana geçiyoruz.
Arkadaşlar üç tane atmıştım ve sıra Berat'ta arkadaşlar. Atabilirsin Berat.
Attım. Bu olmadı.
Dışarıya. İkinci atışı oldu arkadaşlar.
Oldu mu? Oldu.
Evet dışarı çıktı.
Oo, nasıl oldu ya? Zaten kaybettim. Yok kaybetmiş olmuyorum.
Kaybetti arkadaşlar.
Hayır şunu da atabilirim yine. Bunu attım. Bu da yenilmedi.
Atamadın.
Evet arkadaşlar Muhammed'e geçiyoruz.
Evet arkadaşlar iki iki arkadaşlar. iki iki oldu skor. Bakalım kim kazanacak. Arkadaşlar e, gördüğünüz gibi şey yaptım arkadaşlar. Dizdik tekrardan ve başlıyorum arkadaşlar.
Başlayabilirsin. İki iki olmuş en son. Bu girdi mi? Girdi galiba. Yok, girdi mi? Yok girmedi. Ortada kaldı. Bu da girmedi. Girdi mi? Bir tane attı galiba. Evet. Bir tane daha attı. İki tane oldu. Evet üç tane attı arkadaşlar. Ve bana geçiyoruz.
Sıra Berat'ta. üç tane atmıştım en son. Evet Berat'ın birincisi olmadı. İkincisi de olmadı. <laughs> Üçüncüsü de olmadı. Üçüncüsü de olmadı arkadaşlar.
Şuraya koyayım arkadaşlar. Çekeyim ona. Orada yine düşmüş.
Zaten herhalde kazandım arkadaşlar. Evet arkadaşlar üç iki oldu skor ve bu turda kazanmayı başardım arkadaşlar. üç iki. Arkadaşlar sıra bende, üç ikiye geri dönüş yapmışım ve üç iki oldu skor. Atıyorum arkadaşlar.
Atabilirsin.
Aa olmadı sanırım. Evet.
Oo iki tane. Evet iki tane. Evet arkadaşlar olmadı bu. Oldu mu? Yok olmamış. Bu da olmadı. Şunları çek bence.
Evet arkadaşlar. Arkadaşlar iki tane attım gördüğünüz gibi.
Evet arkadaşlar şöyle.
Ee, evet ama şunu biz daha yeni elimize koyduk arkadaşlar.
Evet arkadaşlar.
İki tane attım ve Berat'a geçiyoruz arkadaşlar.
İki tane. Ve bana
Arkadaşlar sıra Berat'ta, başlayabilirsin Berat.
kaç kaçtı?
üç iki idi.
Ben kaç tane atmışsın? İki tane değil mi?
Evet.
Bu olmadı. Bu oldu. Bu da olmadı arkadaşlar. Ve şunu koyayım.
Bu da olmadı.
Bu da olmadı.
Bu da olmadı.
Bu da olmadı.
Ve
Bir tane atabildi arkadaşlar ve dört iki skor. Arkadaşlar sıra bende. E, dört iki olmuştu skor.
evet.
Bakalım yenebilecek miyim? bir, iki, üç.
Bunu atamadı. Bunu da at. Bunu atamadı. Bunu da atamadı. Bunu attı mı?
Evet, bir tane atabildim arkadaşlar.
Attı. Bunu da atamadı. Bunu attı mı? Bunu da atamadı ve bir tane e, kalmıştı. Yani bir tane attı ve bana geçiyoruz.
ikiden girmiş ve sıra Berat'ta arkadaşlar.
Attı. Olmadı. Bunu da attı. Bu girdi mi? Bu da girmedi. Bu da girmedi.
Bu da olmadı arkadaşlar. Buna bakalım. Bu da olmadı arkadaşlar ya. Bir tane atabildi Berat daha.
Şunları çekeyim.
Berat daha bir tane atabildi sadece.
Şunları çekeyim ben şuraya.
Berat bir tane atabildi sadece.
Hadi.
Atabilirsin Berat. Evet. Son bir tane kaldı.
Evet atıyorum. Bunu da atamadı.
Evet, Berat kazanamadı. Evet arkadaşlar, bu V S'yi de ben kazandım arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı, katmayı unutmayınız.
Unutmayınız. Görüşürüz.
Görüşürüz.
Bay bay.
Bay bay.